Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Türkiye'nin ünlü oyuncusu olan Demet Özdemir'in yeni karelerini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Demet Özdemir kendi özel hayatından ve iş hayatından oldukça rengarenk çok güzel fotoğraflar paylaşıyor. Sevgilisi Oğuzhan Koç'la da çok güzel gittiği tatilden e, tatil görüntüleri çok güzel, e, denize giriyorlar, deniz görüntülerini bizler için paylaşıyorlar. Ben de sizler için özel kareleri bir araya toplayıp sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Son dönemde Demet Özdemir'in yeni bir e, dizisi olan Aşk Taklitleri adlı yepyeni bir dizisi başlayacak arkadaşlar. Herkes heyecanla onu bekliyor. Sizler de umarım beğenip yorum yazarsınız. Detaylı bilgi için kanalıma abone olmanız ve benim videolarımı izlemeniz yeterli arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Yepyeni videomuzda, yepyeni haberlerde yine sizlerle görüşmek üzere. İyi seyirler arkadaşlar. Hoşça kalın.